İyi, şiddetli hissettik. Bayağı bir on on beş saniye kadar sallandık. Çok şükür bir şey yok. Ee, indik. Annemizi ziyarete geldik. Annemizin yanındayız. Tabii ki oradaki hissettiğimiz kadar değildi ama e, buradaki de şiddetliydi. beş şiddetinde olan bir depremdi. E, Allah bir daha yaşatmasın.
Bir anda deprem oldu, panik oldu işte. İnsanlar sokağa indi. Bayağı şiddetli oldu. Yukarıdakiler aşağı indiler. Yok, göç yoluna yürüyordum.
Yürüyordunuz, evet.
Evet.
Vatandaşların birden sokağa döküldüğünü gördünüz.
Aynen aynen.
Ne yaptınız depremde abla? Korktunuz mu? Geçmiş olsun.
He, korktuk buraya oturduk.
Sallandı ya.
Apartmanda mıydınız abla siz?
Apartman
Kaçıncı kattaydınız?
Yok yok söyle.
Beş.
Bozulmuş.
Bayağı hissettiniz mi?
Ettik ettik etmez olur mu?
Aşağıda oturuyor ya. Ee,
Çok geçmiş olsun peki.
Nasıl sallandı?
he?
Çok.